Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar yeniden beraberiz. Geçen video yetiştiremediğim için akşam atmıştım normalde biliyorsunuz biz öğlen 12 gibi atıyorum yani benim klasiktir hiç değişmez video saatlerim. O bir akşam 9'da attım o kadar mı kötü izlenir hiç izlenmedi. Saati asla değiştirmiyoruz yetişmezse de diğer gün atıyorum bundan sonra. Şimdi bahçeye geldim çok bir şey yapmayacağım hayvanların bir yumurtalarını toplayacağım. Oradan civcivlere bakacağım durum nedir ne değildir. Bramaları saldım dostlar. <laughs> biraz önce. Şimdi onları koyacağız. Şöyle iki tane yumurta yapmışlar. Güzel yine. Bir ara geliyordum. İki günde bir tane, iki günde bir tane. Biraz güneş de vuruyor. Hadi bebek, haydi. Haydi bakalım içeri gençler. Dur. Bugün çok bir zamanım yok. Ee, geri gitmem lazım. O yüzden böyle bir yumurtaları toplama videosu olacak. Hem de siz videosuz kalmamış olacaksınız ben sizle konuşurken bunlar sağdan soldan kaçmaya çalışıyor. Hadi. Şşt. Hadi. Hadi bakayım. Bugün de telefonla çekiyorum. Kamera yok yanımda. Bir garip geldi yani böyle alışmışım kameraya. Kameraya alışmışım. Böyle su bir salalım yemler azalmış. Bunları yarın yemleri doldururuz. Bıldırcınlarda sıkıntı yok. Suları var, yemleri var. Takılıyorlar. Dediğim gibi bunların da çoğu erkek. Yakında azalacak ama <laughs> erkekler bir böyle pilav üstü yapacak. Şöyle kaç tane yumurta varmış lan dur. Bir tane olduğuna bakmayın hepsi geride. Arkada kalmış. İyi bari buraya pisledikleri kurumuş. Burayı pislemişti ya arkadaşlar. O kurumuş. En azından yumurtalar temiz bugün. Bu arada dün yumurtalar toplandı. Bugün topladığımız yumurtalar bir günlük yumurtalar dostlar. Yani bu neden demek oluyor? Bir günlük yumurtalar. Şu an dört tane sex tavuğumuz var. Bir tanesi burk dışarıda. Dört tavuğun dördü de yumurta yapmış. Çok güzel. Şöyle onlara da yazdık. Aferin lan size. Aferin size. Böyle. Her gün dört, her gün dört alacağız sizden, tamam mı? Aşırı bir rüzgar var iki gündür. Yani dehşet bir rüzgar var dostlar. Anlamadım sebebini. Felaket bir rüzgar var. Şükür, şükürler olsun, Warbeckler gurkaya yatmıyor. ara biliyorsunuz, vorbektler de çok sıkıntı çekti kurt muhabbetine. Ama onları kurtardık kurttan. Mavicilerde de yumurtamız var. Onlar toprağın altına gizliyorlar belki. Bir tane daha var mı? Evet. Yok. Şu an bir tane gözüküyor ama toprağı eşeleyince e, toprağı eşeleyince bu Amerikanuslardan bir tane daha çıkabiliyor. Altına gömüyorlar. Hollanda tebelimiz bir tane yapmış. Bayağıdır yapmıyordu. Geçen yaptı. Bugün de bir iki tane yumurta yapmış oldu. Ne oluyor oğlum? Ne ya? Sakin. Sakin dostum. Tamam mutlu oluyorsunuz çıkınca koşuyorsunuz ama sakin her gün çıkartıyoruz siz zaten. Ne bu? Teler. Bunlar da bir geçimsizlik var gibi. Yok. sıkıntı yok yok. Güzel. Ben, ne zamandır niye yumurta yapmıyordun sen? Ne zamandır niye yumurta yapmıyordun? Bunların da son yumurtaları zaten. Coşkun abim, e, Coşkun abime göndereceğiz bunları. Kendisi ayırttırdı. Bayağı da sorun oldu ama kusura bakmayın. İlk o yazmıştı. Yani ilk yazana, ilk yazana opsiyonladık. Merak etmeyin bunlardan bayağı bir çıkardık. Seneye isteyen herkese göndereceğiz. Şimdi Yüce Koşinler de yapıyor bir iki tane. Bak nereye yapmış yumurtayı ya. Allah Allah. Bak korveyi görüyor musunuz? Nereye yapmış yumurtayı? Lan tipsiz. Niye oraya yumurta yaptın? Ne güzel otomatik folluğunuz var yani. Herkesin tavukların arayıp bulamadığı <laughs> bir fonluk var ama siz tercih etmiyorsunuz ayıp. Çok yazık. Neyse hadi siz de içeri. Sizi yarın bol bol gezdireceğiz dedim bir dostlar fazla bir zamanım yok bugün. Geri dönmem lazım. Öyle bir bakınayım dedim. Hem bir bir sıkıntı var mı yok mu? Şişt. Tamam tamam. Kavga etmeyin lan Tamam. Bak bak içeri gelin. İçer. Astronomu var şu. Hem yumurtaları toplayalım. Biliyorsunuz toplamazsanız kuruyorlar. Ben de kırmamaları için ne yaptım? Geldim yumurtaları toplayayım dedim. Ben size bir video çıkaralım. Bu kapıda var ya öyle bir zor açılıyor ki. Çık. Haydi bakalım. Burada var mı? Yok. Burada 3, 4... Dört tane yumurta olmuş. Warbecklerden de. Güzel abi. Çok iyi. Geçen bir geldim altı tane yumurta aldım bunlardan. O gün bir övdüm bunları. Bir övdüm. Dedim ki Warbecklere dedim ki burada en çok sizi seviyorum dedim. Öyle bir gaza getirdim ama yok. Diğer günde 3 üç tane aldım. Dedim belki böyle bir gaza gelirse her gün 6-6 yaparlar. Güzel ya sıkıntı yok. 6 tavuğumuz var. 4 tane yumurta yapmışlar. Çok güzel. Nazar değmesin. Maşallah ya. Şu renklere bakar mısınız? Gerçekten Morve'yi yıllardır beslemek lazımmış. Renk konusunda özellikle. Bahçeye gelen kişiler hasta oluyorlar yani. Bir bakıyorlar Aa, diyorlar bunun rengi nasıl böyle çok güzelmiş falan. Gerçekten çok güzeller. <laughs> Değil lan bıdıklar? <laughs> Ki bayağı da civciv siparişi aldık yani bu yıl Borbek'ten. Maşallah diyelim. <laughs> Biliyorsunuz ilk başta bir sıkıntımız oldu. <laughs> Yumurtalara boş çıktı. Orozu değiştirdik. İki tane yeni oroz getirdik. Eski orozu değiştirdik. Yeni orozları getirdikten sonra eski yumurtalarını koydum. Onlar da dolu çıktı. İlk yumurtaları boşmuş. Bir 30-40 tane boş çıktı. O zamanlar anlamadım yani. Ama sonradan doldurmaya başlamış yumurtaları. Biz değiştirdikten sonra. Ama iş işten geçmişti. Yapacak bir şey yok. Kan değişimi olmuş oldu. Bu yıl yine bir... Bu ee, bu yılda biliyorsunuz kendimize çıkardık borrek. Ama ekstradan ben dışarıdan yine vorvek aldım. Çünkü bir yine yeni kan koyalım içine. Bir kan değişimi olsun diye. Onları da çıkaracağız. Yine bakalım ee, fazlalık olursa belki büyük şekilde de vorvek sahiplendirme yapabilirim. Kendimize büyüttüğümüzde. <laughs> Çünkü şu an kendimize büyütüyoruz. Ee, dışarıdan da aldık. Onlar da çıkacak. Yani fazla gelebilir. Fazla gelenleri büyüdükten sonra büyük olarak sahiplendirme yapabilirim arkadaşlar. Hazır tavuklu orozlu şekilde. Bakalım ne çıkacak ne edecek Yani göreceğiz şu an şimdiden bir şey söylemek erken tabi çünkü yumurta bu sonuçta çıkar çıkmaz çıktıktan sonra ölür büyütemezsin bir şey olur hastalık gelir bunlar olan şeyler çoğu horoz çıkar değil mi gençler hadi bakayım aman aman aman, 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 aman. Lan ne yaptınız siz Allah Allah ortada birbirine katlar ya Hadi, hadi gel içeri. Yumurtalarınızı topluyoruz bugün. Hadi. Güzel ya, şu an güzel gidiyor. Havalar da ısındı. Yani şu, şu an İzmir... Şu an İzmir 30-33 derecelerde arkadaşlar gündüz. Ee, bu şekilde giderse problem yok. Ama ki 37'lere çıkarsa büyük sıkıntı. Yani civciv işi biraz bizim e, sekteye uğrayabilir. Biliyorsunuz artık sezon e, yavaştan çoğu kişi kapattı. Biz devam ediyoruz, sıkıntı yok. S ee, şöyle söyleyeyim, siparişini aldığımız herkese civciv göndermeye çalışacağım. Sezon bitmeden, sıcaklar çok basmadan. Bu arada e, izleyenlere de söylüyorum yeni izleyenlere. Artık sipariş almıyorum arkadaşlar. Ee, e artık yeni sezona inşallah artık sipariş almıyorum elimdeki siparişleri de gönderip sezonu kapatmak istiyorum e sıcaklar da geliyor o yüzden yani havalar iki tane de burada varmış havalar bak ya beni konuşturmayacaklar ya havalar aşırı ısınıyor dostlar. Dediğim gibi 37 dereceleri görünce e, makineye de çalıştıramayız. Makine 37.7'de çalışıyor zaten. Bu sefer makinenin ısısı çok yükseliyor. E, Cvc gönderimleri sıkıntıya giriyor. O yüzden e, sipariş almıyorum artık. Elimdeki e, benden bana sipariş vermiş olanları da halledip inşallah sezonu kapatacağız. Ondan sonra yeni tavuklarımız ne zaman yumurtaya başladı? Ee, i̇şte Ekim olur, Kasım olur, Aralık olur. Yumurtaya başlayınca tekrar e, üretime devam edeceğiz. Biliyorsunuz seneye zaten e, yeni çok güzel ırklarımız olacak. Viyandot olacak. inşallah viyandotlar tabi az sayısı biraz ama istediğimiz sayıda tavuk çıkarsa bir takım yapacağız. E, Viyandot olacak. E, maviciler zaten söylememe gerek yok. White'ın buğday rengi Amerikanlılar. Ee, en kalitesini aldık. Geçen, yani bu yıl şampiyon olmuş. Yasin Demir'den şampiyon attı. Yumurtalar aldık. Daha da ötesi yok yani. Şampiyon Oroz'un 97 puanla, rekor şampiyon Oroz'un yumurtalarını aldık. Yani çok aşırı kaliteli olacak seneye ha, e, mavicilerimiz. Hepsi kaliteli zaten. E, Astroplardan yine şampiyon attığından aldık böyle böyle gidiyoruz güzel gidiyoruz hayvanlarımızı her zaman taze diri ve kaliteli tutmaya çalışıyoruz ki siz de izledikten sonra içiniz içiniz rahat bir şekilde kaliteli malı uyguna almış oluyorsunuz evet uygun diyebilirim yani çok pah pahalı bir şey değil bu şekilde devam ediyoruz sizden gelen güzel yorumlar beni zaten zaten mutlu ediyor sizden gelen güzel yorumlar dostlar. Daha da motive ediyor beni. Şu an benim sadece bu iş ticaret değil. Bir ton tanıdığım oldu. Bütün ilde yani Türkiye'nin herhalde 81 iline olmasa da bir 70'ine civciv yumurta göndermişimdir. Orada yani o kadar çok tanıdığım var ki şu an herkes beni yaşadığı yere çağırıyor. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim bu arada. Yani her nereye gidersem gideyim kalacak bir yerim var şu an. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Tabii olayın o e, espri kısmı çünkü bizim buradan ayrılma gibi bir şeyimiz çok zor. Yani bizimkiler burada olsa belki bir ihtimal. Onlar bakıp sezon kapalı sezonda özellikle civciv olmadığı zaman onlar gelip onlar gelip hayvanların suyuna yemine bakıyorlar. Ben bir yerlere gidebiliyorum o zaman sıkıntı yok. Ama sezon açıkken civcivler varken tabii onlar e, idare edemezler. Hadi, hadi bakalım. Şşt. O yüzden hepinize de çok teşekkür ederim. Büyük sopayı alacağım çünkü e, bu sıplaşların orası biliyorsunuz saldırıyor. Büyük. Dur oğlum sakin lan. Ana. ne lan bir tane? Haylazlar. Yok yok çaka haylaz değil. Bunlar çok güzel yumurtluyor. not diyor. Siz de astrologları var ya cansınız can. Arada olur böyle. Allah karşılarına güneş vuruyor. Şunu yapamadım. Dur. Hadi. Hadi bugün. Bugün gezmek yok. Kusura bakmayın vallahi. Bugün bugün gezmek yok. Yarın gezeceğim. Ben bunları her gün gezdiriyorum zaten. Yani her gün video çekmesek de arkadaşlar ben buraya her gün geliyorum. İşten çıkıp her gün bunları böyle 20 dakika, 30 dakika her kümesi gezdiriyorum. Şşt. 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 O yüzden yani bir günlükte de verin dostlar kamera açısı da yakındaymış ama ha şöyle daha iyi oldu. Telefondan bayağıdır çekmeyince biraz afalladık. İki tane de buradamız var. Güzel. Yani büyük bir umutla çıktınız biliyorum ama valla kusura bakmayın. Tamam şaka şaka. <laughs> şaka yaptım şaka bir şey yok tamam. Şaka yaptım bir şey yok. Maşallah. Size. Hadi bakayım. Hadi sen de gir. <laughs> Haydi. Haydi. Aferin. Akıllı kuzularım benim. Akıllı kuzularım benim. Aç aç bitmiyor ki mesteriak. oğlum oros saldırma bak dur. Şşt. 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 Git bakayım be. Hollandada tepelisi i̇şte yumurtayı be, alalım. Yumurtasını aldık. Allah. Ana ana sakladı lan o. Normalde var ya. Hayatta atlamaz ha. Ben bu kapıyı açıyorum dostlar. Bu kapıyı açıyorum. Buraya böyle tünüyorlar ama hayatta atlama gibi bir şey yapmıyor. Herhalde tökezleri düştü falan. Şimdi bunu geri yukarı çıkar mı acaba? Dur bakayım geri çıkacak mı yukarı? Lan dur. Horozla kavga çıkar bak. Anam geliyor asaldırmaya geliyor. Dur dur tamam sakin. Hayır. Çık atla bakayım geri. Ah benim eski ispeçlerim vardı alıştırmıştım. Yukarıdan atlıyorlardı, buradan geri yukarı atlıyorlardı. Şşt. Aa dostlar ben şu, ben şunu bir yakalayayım ondan sonra devam edelim. Yakaladım, içeri koydum. Kolumu da güzel bir çizdi. Şöyle göstereyim. Çok hırçın bir. Şimdi cüce koşinleri salalım. Haydi. Haydi lan. Şşt. Haydi. Git git. Bak bunun altından şey çıkacak. İki tane yumurta var. Onu bir alalım. Başka var mı? İki başka yok. Zaten iki genelde genelde iki tane yapıyorlar. Genelde iki tane yapıyorlar. Şimdi bak bunu bir kaldıracağım. Buradan fare çıkacak. İzleyin. Çıkmadı mı lan? Bak tüyleri toplamış yine. Aa orada. Ah bak bak gitti gitti gitti. Gördünüz değil mi? Ben her geldiğimde bu folluğu kaldırıyorum bakın. Bu folluğun altı boşluk. Bu boşu yani her geldiğimde bu folluğu kaldırıyorum. Her geldiğimde bu fare burada oluyor. Ana yavrulamış bu fare. Vallahi yavrulamış. Harbiden yavrulamış. Şimdi ben bunu her gün kovalıyordum bu fareyi tamam mı arkadaşlar? Her geldiğimde tekrar buraya giriyordu. Bu folluğu kaldırıyorum, buradaki tüyleri bozuyorum. Diğer gün geliyorum yine buraya gelmiş. Yine buraya gelmiş. Bu fare buraya yavrulamış dostlar. Bakın. Şimdi göstereceğim ben size. Bak. Burada bir hareketlilik var görebilecek misiniz? İçeride İçeride hareketlilik var. Yapacak bir şey yok. Bunlar bizim başımıza bela olur. Ee, o yavruları. Öf. ya. Ya bunu da sevmiyorum işte ama yani ben 50 kere kovaladım o fareyi yuva yapmasın diye. Bakın. Günlük, günlük bak, günlük. Her gün geliyorum, kaldırıyorum fare orada kovalıyorum, yuvayı bozuyor. Bir daha geliyor. Bir daha her gün aynı rutini yapıyorum. Gelmiş oraya yavrulamış. Ya ne yapayım şimdi? Ben o yavruları besleyemem ki abi. Başımıza bela burada geliyorlar. Delik beş geliyorlar. Yani yumurtaları yiyecekler masalar ya. Neyse bizim tavuklar o fare yavrularını halledecek. Halleder yani. ölü zaten ya. Dur dur kaçma. Yakaladı vallahi. Oğlum bu şey de değil aslında ha. Yavru değil ki o. Yavru ufacık olur. O büyük fareymiş ya. Yavru değil o. O yüzden arkadaşlar e, follukları asla yere koymayın. Duvara asın. Bizim biliyorsunuz bütün folluklar duvarda sadece bu yerde. Bunun da altına geçen sene de hep gelip fareler yavruluyordu. Bu yıllık bu da idare edeceğiz. Şimdi folluğu koymasam arkaları yumurta yapıyorlar. Oradan da alması zor oluyor. Neyse. Hadi lan içerisiniz hadi. Fareyi de hadi. Da kaptınız. Bak nasıl, nasıl kaçıyor bak fare. Fareyi ağzına almış nasıl kaçıyor. Kaçtı içeri. Pa hiç paylaşma yok var ya bunlarda sıfır. Paylaşma sıfır ya. Ya arkadaş insan bir paylaşır ya. Aldı mı kaçıyor. Aldı mı kaçıyor. Bak içeride yiyin hepiniz hadi. Bak. İçeride şimdi kovalamaca oynayacaklar. Ya bu ya bu karasinekleri ne yapacağız ya? Bilen var mı dostlar? Aşırı karasinek var. O kadar da kümesleri temizliyoruz. Ediyoruz. Bacağımı ısırıyorlar ya. Bir çözüm bulmak lazım bu karasineklere. Neyse. Bütün yumurtalar toplandı mı? Toplandı abi bütün yumurtalar. Şimdi bir de gidelim karşıya. Civcilerimize bakalım. Orada Devam edelim. Evet arkadaşlar, 200'lerimizin yanına geldik. Gayet şu an keyifler yerinde. Şimdi evdeki viandokları da getirince arkadaşlar, buradaki viandokları da alacağım. Bizim orada boş kümesimiz var ya bir tane. Temizledik, her şey hazır. O bu boş kümese viandokları götüreceğim, viandoklara ayıracağım. Çünkü viandoklar biraz ufak kaldı, ee, çok akran zorbalığı yapıyor diğerleri viandoklara. Bakın bir tanesi şurada mesela tüyleri yolunmuş hep. Yani birkaç tanesi güzel aslında. O yüzden evdeki viyandotlarla bunları birleştireceğim. viyandotları Viandotla viyandotları ayıracağım arkadaşlar. E zaten büyüdükçe de ne yapacağız? Bunlar büyüdükçe büyüdükçe bunlar büyüyse buraya dar gelecekler. Büyüdükçe seçeceğiz götüreceğiz ayıracağız diğer kümeslerimizi. Seçeceğiz götüreceğiz ayıracağız. Yani bunlar 6 aylık olana kadar hepsi burada durmayacaklar öyle söyleyeyim. Burası sadece boylandırma yeri olacak. Büyüdükçe dokunacağız. İlk bir viyandotları alacağım. Kendi ırkı kendi şekilde dursun viyandotlar. Ondan sonra şu ilk çıkan en büyük Hollanda tepelimiz horoz. O bayağı irileşti. Burada artık sıkıntı çıkarıyor diğer hayvanlara. Onu da ayıracağım. Bayağı bir abilik yapıyor. ağalık yapıyor. Ağlık taslıyor. İsteyen olursa şu Hollanda tepelisini arkadaşlar bu şu an e, çiftleşmeye çalışıyor diğerleriyle. Yani bu çiftleşmeye çalışıyor. İsteyen olursa bunu sahiplendireceğim. O bayağı sıkıntı yaratıyor. Ayıracağım onu zaten. Şu var ya kocaman olmuş ya. Bu gruptan çıkan astrolopumuz. Bayağı iyi. ona bir taktım düşmüyor mesela. Gerçi yaklaşık bir, bir hafta iki hafta sonra hepsine bilezikleri takarız. Büyümeye başladılar. Bak bak orada bir kavga var. Orada bir kavga vardı. <laughs> orozlar var ya, orozlar çok fenalar ya. Orozlar daha şimdiden birbiriyle atışmaya başlamışlar. Hayır, ufacıksınız yani. Bu yaşta ne alıp veremediniz var. Yem bitti mi burada? Burada yem bitmiş. Ya bunlar daha dolu buradan yerler. Yarın bakarız yemlere. Bıdık. Şimdilik keyifler yerinde dostlar büyümeye devam ediyoruz. Bol bol yem yeri. Oğlum niye yığılıyorsunuz bir tarafa ya? Şimdi tabii benden de korkuyorlar. Bir anda telefona girip konuşmaya başlıyor mu ya? Bir ufak tırsıyorlar benden. Bak bu da kocaman oldu. Bu da o horoz var ya arkadaşlar. O horozla beraber büyüyen horoz. Ondan bir tık daha ufak ama yani şunla beraber büyüdü bunlar. Bir de bunların tavuğu vardı. 2 artı 1 büyüdüler. Yani en büyük şu an Hollanda tepelisi bunlar. Bu ikisi en büyük. İlk çıkanlar yani. Diğerleri bunlardan küçükler hep. Bakalım. bu şekilde devam ediyoruz. Yarın yine buradayız. Bunlara bakacağız yemine suyuna. Şimdi ben suluğun birini doldurdum. Diğeri yarım da. Buraya zaten otomatik sulu çok yakında yapacağım. Şurada bir depo var. O depoyu getirmem lazım. <laughs> Halledeceğiz. Neyse dostlar. Bugünlük de video bu şekilde olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Çalışmaya, üretmeye devam.